Şimdi sizlere e, rapor ekranını anlatmaya çalışacağım. E, rapor menüsü altında toplu işlemler raporu en çok kullanılan ekranlardan birisi. İşte burada işte toplu işlemler raporunda e, günlük yapılan tüm işlemlerin özetlendiği ekran. İşte stok raporu, elimdeki mevcut stokların raporuna buradan erişim sağlayabiliyorum veya ana menüden F beş stoğa basarak da stok ekranına erişim sağlayabilirim. Alınan mallar raporu, toptancılardan, firmalardan yapılan alışların listelendiği, raporlandığı, sorgulandığı ekran. Satılan mallar raporu, aynı şekilde müşterilere yapılan satışların listelendiği, raporlandığı, sorgulandığı ekran. Teklif raporu, işte müşterilere, firmalara teklif vereceğimiz zaman kullanacağımız ekran burası. Alış bildirim raporu, B K S T kullanan işletmelerin işte toptancılardan yaptığı alışların listelendiği, raporlandığı, sorgulandığı ekran burası. Satış bildirim raporu da çiftçilere yapılan B K S T'li yani kare kodlu satışların listelendiği ekran. Satış fiyatları raporu, işte ilaçların, gübrelerin, tohumların, elindeki ürünlerin üç fiyatlı ya da işte tek fiyatlı alış fiyatları birlikte stokta olan olmayan şeklinde satış fiyatlarının raporlandığı ekran. Etiket raporu, programdan işte ürünlere barkod etiketi basılacağı zaman kullanacağımız ekran burası. İstatistikler, burada işte e, müşteri bazlı, işte ürün bazlı, grup bazlı istatistikler alabiliyorum. Ayrıca ayrıntılı olarak ürün bazlı ve müşteri bazlı alabiliyorum. Gönderdiğim S M S'lerin geriye dönük raporlarını alabileceğim ekranda S M S raporlarından ulaşım sağlayabiliyorum. Burada borçlu listesi müşteri ve firmayı da bu raporlar tanıtım videosunda bunları da göstereceğim. Dışarıda toplam alacağımı müşteriden, toptancılar olan toplam borcumu da firmadan görüyorum. Buradaki alış satış listelemelerin çoğu rapor menüsüyle aşağı yukarı aynı özellikler. O yüzden rapordan gideceğim. Örneğin toplu işlemler raporuna girdiğim zaman ilk başta o günkü alışımı, satışımı, tahsilatımı ve ödememi gösteriyor. Bir işletmenin dört tane işlemi olur. Mal alır, satar, tahsilat yapar, ödeme yapar. Bu arada işte giderleri, işte masrafları da buradan. Şimdi örneğin şuradan iki tarih arası işte rapor almak istersem, örneğin işte yirmi sekiz sıfır iki iki bin yirmi ile işte iki bin yirmi bir arası rapor almak istersem, buradan listele butonuna bastığımda işte bu tarih arasında yedi milyon dört yüz bin mal almışım. İşte, işte on milyon satış yapmışım. Toplam tahsilatım on iki milyon. Toplam ödemem de firmalara yaptığım ödeme toplamı da beş milyon. Bu arada ne kadar giderim olduğunu görmek istersem de özel ödeme çıkışa girdiğimde bu aradaki dükkan giderlerini de masraflarını da burada görebiliyorum.
Analiz ekranı, buradaki yapılan tablonun satış ve tahsilat cinsinden işte maliyetini, karlılığını gösteren grafik. Analiz butonuna bastığım zaman bu aralıktaki işte yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi ile yirmi sekiz Şubat analiz ekranında işte burada kar e, satış cinsinden yüzde kırk sekiz kar marjıyla çalışmışım. İşte üç milyon üç yüz bin lira işte kar gösteriyor. Masrafı düştükten sonra kalan kar marjı yüzde kırk beş nokta altmış dokuza düşüyor. Tahsil edilemeyen bu iki yüz yirmi dört bin lira paradan kaynaklı tahsilat cinsinde de kar marjı yüzde kırk iki nokta kırk üç. Burada ilgili ekranların üzerine gelip çift tıkladığım zaman bu ekranın ayrıntısına, aynı şekilde satışın büyük ekran ayrıntısını görmek istersem ilgili pencerenin üzerine çift tıkladığım zaman büyük ekranda liste olarak gelmektedir. Raporda e, stok raporuna girdiğim zaman buradan listele butonuna basarak elimdeki tüm ürünlerin stok durumunu alabiliyorum. İlk başta alış fiyatı cinsinden veriyor. İstersen ben buradan birinci satış fiyatı, ikinci satış fiyatı ve üçüncü satış fiyatı cinsinden stoğumdaki toplam e, stoğu görme imkanım var. Bu neyi sağlamış olacak? Alış fiyatı ile satış fiyatları arasındaki kar marjını görmemi sağlayacak. Eğer çok düşüklük varsa ona göre fiyatlarda güncellemem gerektiği durumlar varsa onları tespit etmemde bana yardımcı olacaktır. Aynı şekilde stok sıfır olanlar, stok eksi olanları da buradan ayrıca liste olarak alabiliyorum. Ya da herhangi bir ürün hakkında bir stok ile ilgili görmek istersem buradan ürünü seçip stokla ilgili bilgiye ulaşabiliyorum veya grubuna göre. B K S T kare kodlu stoğu görmek istersem buradan kare kodlu stoğa bastığımda B K S T stoğunu görüyorum. Eğer hiç alışı olmayan, satışı olan ürünler varsa da alışı olmayan dediğimde ayrı bir liste olarak stok durumu ekrana gelmektedir. Üçüncü olarak buradan işte alınan mallar, alınan mallar raporunda burada bu şekilde firmalardan yaptığım alışların listelendiği ekran. Buradan atıyorum firma adına göre sorgulamak istersem buradan işte Atek Tarım'dan aldığım tüm alışlar, işte bu firmadan şu iki tarih aralığındaki yaptığım alışları tarih aralığına girip listele diyebilirim. İşte buradan grubuna göre bu firmadan bu gruptan aldığım ürünler ya da işte bu malı bu firmadan. Buradaki bütün alanlara göre sorgulama yapabiliyorum. Aynı şekilde grupla düğmesine bas. Raporda e, satılan mallar raporu ekranında yapılan satışların listelendiği ekran burası.
Örneğin burada iki tarih arası işte rapor almak istersek, işte ödeme şekli peşin, vadeli satışları görmek istersek yine buradan seçebiliyoruz. İşte şu müşteriye yaptığım satışlar, şu üründen yaptığım satışlar ya da listede gördüğüm bir ürünün üzerine çift tıkladığım zaman örneğin damlama grubundan işte ne kadar satış yapmışım, bu kadar. İşte F beşe liste yenile F beşe basıp tekrar listenin başa dönüşünü sağlıyorum. Örneğin satış tarihi on beş on iki işte iki bin yirmi bir ile işte otuz bir on iki iki bin yirmi bir arasının satış raporunu almak istiyorum. Bu şekilde işte satış raporunu buradan alabiliyorum. Aynı şekilde burada grupla butonuna basarak işte burada mal adına göre işte hangi üründen ne kadar grup, işte, işte ne kadar e, toplam miktar ve toplam tutar satış yapmışım. Ürünün adı, grubu, miktarı ve cirosu ile birlikte görebiliyorum. Mal grubuna göre sıralamak istersem mal gruplarına göre, işte müşteriye göre sıralamak istersem burada müşterilerin işte isim bilgileri ve ciro bilgilerine göre. İstersem yine buradan tarih alanı burada da değiştirip bunu rapor olarak, çıktı olarak alabilirim ya da buradan ara butonuna basarak arayabilirim. Aynı şekilde listeyi artan azalan sıralamak istersem buradan sağ üst köşeden sıralamayı alabilirim. Yazıcıdan çıktı olmak iste-, almak istersem her zaman olduğu gibi rapor butonu çıktı, e, çıktı vermesini sağlayacaktır. Daha sonra rapor ekranında teklif raporunu göstermek istiyorum. İşte buradan firmalara verdiğimiz teklifleri, örneğin yeni bir teklif hazırlayalım. İşte buradan bu müşteriye teklif verdim. İşte yirmi sekiz sıfır iki iki bin yirmi iki açıklamaya not yazabilirim. Mesela Ali Demir verdi. Geçerlilik süresi işte bir ay dedim. Ben kaydediyorum. İşte buradan teklifin üzerine çift tıkladığım zaman ayrıntısı geliyor. Buradan ekle butonuna basıyorum. Örneğin mesela aktar olsun. İşte beş tane teklif verdim. Sonra ekle dedim buradan tekrar. İşte buradan diğer ürüne geçtim. İşte on tane de bundan istedi. Bunu girdim. Bütün ürünlere girdikten sonra eğer toplamında iskonto yapmam gerekiyorsa burada atıyorum yüzde on beş birinci iskonto, yüzde beş ikinci iskonto, işte varsa üçüncü iskonto veya tutar iskontosu girip bunları kaydedebiliyorum. Teklif onaylandıktan sonra faturalandır dediğimde buradaki tutarı ürünlerle birlikte direkt müşterinin carisine işleyebiliyor. Daha önce verdiğim teklifleri buradan arama butonuna basarak buradan teklifleri arayabiliyorum.
B K S T üzerinden <clears throat> yapılan e, alışların listelendiği, raporlandığı ekran burası. İlaçlarına, kare kodlu ilaçlarla ilgili sorgulamaları bu ekrandan yapıyoruz. Burada firmalardan yapılan tüm işte alış bildirimlerini burada listeliyor. Burada istersem son kullanım tarihine göre işte son üç ay içinde, işte önümüzdeki üç ay içinde tarihi yaklaşan, yaklaşacak olanları listeleyebiliyorum. Artı çalışma parametresindeki ayarlara göre de sabahları her açılışta e, son kullanım tarihine atıyorum doksan gün kalan ya da bir ay kalan ürünleri göster dediğimde program açılmadan önce son, son kullanım tarihi işte üç ay kalan işte ilaçlar ilk başta liste olarak geliyor. Burada yine yapılmayanlar, işte yapılanlar, işte tümü diyerek işte buradaki bütün sorgulamaları yapabiliyorum. Burada ara butonuna basarak işte herhangi bir ürünün kare koduna göre, mal adına, barkoduna, seri numarasına göre listeyi sorgulayabiliyorum. Bunları yazıcıdan çıktı olarak almak istersem rapor butonunu kullanıyorum. Rapor satış bildirim raporu ise işte bu yapılan satışların sorgulandığı ekran burası. E, atıyorum satışını yapıp da bildirimini yapmayı unuttuğum ilaçlar varsa bu ekrana girip satış bildirim butonuna basarsam satışı yapılmış fakat B K S T bildirim yapılmamış olan ilaçlar varsa bunların bildirimini yapacaktır. Yine burada satış bildirim raporunda işte burada bilgilere göre barkoduna, seri numarasına, koli numarasına göre, işte belge fiş numarasına ya da müşteri bilgilerine göre burada arama yapabiliyorum. İşte burada e, rapor deyip işte yazıdan çıktı olarak alabilirim. Rapor ekranında e, satış fiyatları raporu da işte bu elimdeki ürünlerin satış fiyatlarıyla ilgili raporları buradan alabiliyorum. Örneğin alış fiyatına basarsam buraya alış fiyatları da geliyor. İşte birden fazla aynı üründen alış varsa buradan grupla dediğimde tek satırda gruplayarak gösteriyor. Sadece stokta olanları görmek istersem stokta olanları tıklayabiliyorum. İşte sadece atıyorum peşin fiyatlı listeyi versin. Alış fiyatıyla peşin fiyat olsun. İşte alış fiyatıyla işte ikinci fiyat olsun. Üçüncü fiyat ya da hepsi olsun istersen buradan hepsini seçebiliyorum. Rapor butonuna basıp bunların çıktısını alabiliyorum. Ya da herhangi bir ürünle ilgili aramak istersem buradan yeni ara F beşe basıp istediğim ürünü arayıp işte alış fiyatını, satış fiyatlarını görme imkanım var.
Bir sonraki rapordaki seçenek de etiket raporu. Çoğu bayi artık çoğu ürün barkodlu geldiği için ilaçlar olsun, gübreler olsun, tohumlar olsun, diğer barkodsuz ürünlere de barkod basıp tamamıyla aynı market sistemi gibi kullanmak istiyorlar. Örneğin damlama malzemelerine ya da tarım makinelerine de barkod basabiliyorlar. Burada etiket raporuna girdiğim zaman bu çıktısını almak istediğim işte ekranın tasarımını buradan yapabiliyorum. İşte etiketin ürünün boyutuna göre buradan etiket boyutunu belirliyorum. İşte burada işte etiketin soldan boşluğunu, üstten boşluğunu, işte üç fiyat, üçüncü fiyat yazmasın, sadece birinci fiyat yazsın, malın adı yazsın, barkodu yazsın, işte etiketlerin üzerinde şirket adı yazsın, yazmasın. Barkodlardaki hane sayısını kendim belirleyebiliyorum. altı hane işte değil de atıyorum sekiz haneli olsun ya da beş haneli olsun. Fiyatları yazarken kuruş hanesini yazsın yazmasın gibi. Burada her türlü seçeneği buradan seçiyorum. İşte etiketlerin işte boyutlarını buradan belirleyebiliyorum. Yazı tiplerini belirliyorum. Kaydet dediğimde buradan ayarlamayı yaptıktan sonra etiketi nereden yazdırıyoruz? Buradan bilgi girişlerine girip stok kart tanıtımına girdiğim zaman burada C T R L E'ye basıp işte kaç tane etiket basmak istiyorsam buradan atıyorum. Bir tane etiket basmak istiyorum ya da bu üründen on tane etiket basmak istiyorum. Buradan atıyorum OK'ye bastığım zaman e, kaç tane etiket basmak istiyorsam buradan basabiliyorum. İstatistiklerle ilgili rapor menüsünde istatistiklerle ilgili üç tane seçenek var. Örneğin bu istatistik ekranında işte girdiğimde burada atıyorum işte iki tarih arası işte otuz bir on iki iki bin yirmi yılının istatistiğini almak istiyorum. Buradan uygula butonuna bastığımda bu girdiğim iki tarih aralığındaki işte genel kar durumunu veriyor. Bu aralıkta işte on milyon ciro yapmışım. İşte bana maliyeti yedi milyon yedi yüz lira. yüzde otuz üç ortalama kar marjıyla çalışmışım. iki milyon altı yüz altı lira para kazanmışım. Burada atıyorum işte grup olarak bakmak istiyorum. Örneğin tohum grubundan karım ne kadar olmuş? Ortalama yüz on dokuz bin lira olmuş. İşte buradan damlama malzemesi grubundan yedi yüz yetmiş iki bin lira kazanmışım. İşte buradan mesela şöyle bir ilaç olsun. Bu ilaçta ortalama alış fiyatı yüz seksen beş, ortalama satış fiyatı iki yüz kırk iki T L, yüzde otuz kar marjıyla çalışmışım. yüz yirmi dokuz tane satıp yedi bin iki yüz doksan altı lira bu üründen para kazanmışım. Eğer istersen burada tarih aralığı girip bu ilaçtan, bu üründen, bu iki tarih aralığındaki yaptığım satışlardan karım ne kadardır diye görebilirim.
Bunun haricinde bu şekilde değil de burada ürün bazlı, müşteri bazlı almak istersem burada ürün bazında istatistik ekranına girip buradan listele butonuna bastığımda ya da buradan tarih aralığı girip işte bir haftalık, bir aylık, bir yıllık veya istediğim iki tarih aralığındaki ürün bazlı istatistik listemi alabiliyorum. Burada aldığım raporu toplam kar tutarına göre sıralarsam oran veya tutar cinsinden işte en çok, en çok para kazandırım, kazandıran ürün yüzde üç yüz seksen üçte buymuş. İşte arkasından domates fidesi, ortalama alış fiyatı, satış fiyatı, işte ne kadar miktar sattığım, cirosu, kar marjı ve bıraktırdığı kar. Yine burada tarih aralığı girip alabiliyorum. Bunları rapor olarak çıktısını almak istersem rapor butonuna basıyorum. Bir de müşteri bazında istatistik ekranı var. Bu seçenek yalnız altı sıfır versiyonunda yok. yedi ve sekiz versiyonunda var. Müşteri bazında istatistik ekrana girip buradan listele dediğimde müşterileri karlılıklarına göre listeleyebiliyor. Burada da yine işte en çok para kazandıran müşteriden en az para kazandıran müşteriye doğru istersen listeyi sorgulayabiliyorum, alabiliyorum. Liste bu şekilde geliyor. Yine aynı şekilde burada azalan kar tutarına göre dediğimde buradan müşteri karlılıklarına göre işte müşterinin cirosu, bu cironun alış fiyatlarından maliyeti yüzde kaça karşılık geliyorsa burada kar oranını yazıyor. Bu da tutar cinsinden yapılan karı gösteriyor. S M S ile ilgili e, raporları alacağım ekranda burası. S M S raporlarına girdiğim zaman işte şu iki tarih aralığında gönderdiğim S M S'lerin raporlarını ver dediğimde burada işte o mesajın ulaşan numaraların listesi, işte bekleyen numaraların, işte kapalı olan numaralar, geçersiz numaralar liste olarak buradan alabiliyoruz.